Evet, burada şöyle soralım. Şunlar nedir? Söyle bakalım.
Endoplazmik retikulum.
Endoplazmik retikulum. Ne işe yarıyor onlar?
Hücre içi madde iletimini sağlar.
Güzel. Teşekkür ederim. Birinci modelimiz. Öbür modelimiz de şöyle. Şu mavi şey nedir?
Koful.
Koful. Ne işe yarıyor?
Ee, içindeki sıvıları içinde biriktiriyor.
Artık fazla maddeleri depo eden yer. Peki, teşekkür. Evet, şöyle. Tamam, gördük, ellerin çok güzel. Şu neymiş?
Golgi cisimci.
Ne işe yarar Golgi?
<laughs> Ee, Golgi cisimci ne işe yarar bilmiyorum.
Peki, bilmiyorsun. O zaman bildiğim bir şey şu nedir?
Sentrozom.
Ne işe yarar?
Hocam bilmiyor.
Hocam mitokondriyi sorun.
Bence geçelim onu.
Ben ona çok çalıştım.
Tamam, mitokondriyi sordum.
Ee, <laughs> vücudun protein yeridir. Yanlış mı? Hayır, su depolandığı yer hocam.
Tamam, o da değil.
Ne ya? Enerji depolandığı yer.
Evet, enerji üretilen yer.
Evet, üretilen yer.
Evet, şöyle geldik.
Benim müthiş şeyim.
Evet, şu müthiş hücreye geldik.
Evet, müthiş.
Şu e, sarı lacivert olanlar neymiş?
Bu.
Evet, kadın dudağı gibi olanlar.
Fenerbahçe.
Mitokondri.
Ha, seninki de ne işe yarıyormuş?
Ne işe yarıyor?
Enerji.
<laughs> Enerji üretiyor.
Üretilen yer. Evet. Evet, şöyle gördük hücremizi. Neden yaptım bunu? Sana onu sorayım ben. Bu nedir? Bu puding mi yan alttaki?
Ee, irmik tatlısı hocam.
İrmik tatlısı.
Evet.
Tamam. Şu ortadaki şeyi sana kolay soralım. Ne?
Çekirdek hocam. E,
Çekirdek. Ne işe yarar çekirdek?
Çekirdek hücrenin beynidir. Yani ne yapması gerektiğini sö- ne şey yapar.
Hücre içi faaliyetleri yönetir.
Belirler. Evet.
Evet, peki şuna geçelim. Bu ne? Bunu kim yaptı? Sen mi yaptın?
Hocam hepsini ben yaptım.
Kekin üstüne ne sürdünüz?
Hocam pastacı kreması yani.
Pasta kreması. Bana göre pudinge benziyor ama.
Hocam öyle gibi de.
Tamam, neyse, şu uzun uzun tırtırlar nedir?
Ee, hocam sen, sentro öyle bir şey neydi ya?
Endoplazmik retikulum.
Yok sentro sentro evet, bilmiyorum hocam.
Mu? Sentrozom mu? Ne işe yarıyor? Ama onlar çiftler halinde olur. Neyse, geçelim. Evet, üç boyutlu hücrede çığır açan modelimize geldik. Bakıyoruz. Kağıt. Şu biraz yüksek olmuş şunlar. Ee, şöyle bakıyoruz.
Ee, pasta kreması, kek. Ee, başka ne kullandın?
Başka.
Başka kağıt.
Evet.
Kağıttan yapılmış bir modelimiz var. Şuraya geldiğimizde ise, evet biraz da güneş vuruyor. Şöyle yapalım. Ee, şu rulo katlar ne oluyor?
O endoplazmik retikulum ama ben
Ne işe yarar o?
onu bilmiyorum.
Peki şu sarı mavililer nedir?
Sentrozom.
Sentrozom. Herkes sentrozom yapmış. Şu kareler ne kareler?
Kofu.
Koful. Şu yarım bir kekin yarısı var orada, o ne?
Mitokondri.
Mitokondri. Peki teşekkür ederim. Eline sağlık. Pasta kreması mı?
Hı hı.
Peki.
Krem şanti.
Krem şanti. Teşekkür ediyoruz. Şöyle iki tane mücevher burada. Ne var?
Evet hocam, orada e, köşeli olan bitki hücresi, yuvarlak olan hayvan hücresi.
Tamam, şu pek belli olmuyor ama şöyle daha iyi belli oldu. Şöyle yakından çekelim. Şu e, pasta süsleri ne oluyor?
Hocam e, şekerli olanlar sentrozom, e, çikolatalı gibi olanlar da gölge cisimcik.
Peki, teşekkür. Evet, şöyle e, neden yaptın bunu?
Ee, Bunu buraları mukavvadan geri kalanlarını eva kağıdından yaptım.
Tamam, güzel. Şu neymiş şu ya? Gerçi yazıyor ne oldu da. Ne işe yaradığını söyle bize.
Ee, hücre içinde e, şey madde taşınmasını sağlıyor.
Ha, tamam. İletim sağlıyor yani. Peki, teşekkür ederiz. Evet. Neden yaptın bunu?
Öğretmenim bunlar e, normal pizza hamurundan. Bunları da oyun hamurlarından yaptım.
Ha, hamur artı oyun hamurundan yaptın.
Evet, evet.
Peki şu mavi ne?
Koful,
Koful. Şu kırmızı olan mitokondri.
mitokondri, evet.
Şu yeşili sorayım bir de.
Golgi cisimciliği.
Golgi ne işe yarar?
E, Golgi tükürük, gözyaşı gibi besin gibi salgıların oluşturulması, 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 salgılanmasını sağlar.
Salgı üretimini sağlar. Tamam, yeter işte. Tamam işte, güzel. Teşekkür ederiz. Şöyle geldik. Mavi bir hücre.
Ben de renk yok.
Hepsi oyun hamuru.
Evet.
Evet. Peki şu e, şu nedir? Şu kenarda. Evet.
Lizozom.
Lizozom. Ne iş yapar lizozom?
Hücredeki sin hücre içi sindirimi gerçekleştirir.
Hücre içi heh, sindirimi gerçekleştirir. Tek başına yaptın herhalde.
Evet.
Yani bir zahmet. Eline sağlık.
Teşekkür.
Evet. Şöyle, bu bir bitki hücresi mi, hayvan hücresi mi?
Bitki.
Bitki. Çünkü köşeli. Peki e, kloroplastı var mı bunun?
Kloroplast var hocam burada.
Var. Ne iş yapar o?
Sindirimi sağ.
Kloroplast ne iş yapar?
E, hücreye yeşil renk veren organeldir hocam.
Başka ne iş yapar?
Hocam ışığı kullanarak fotosentez yapar.
Heh, fotosentez yapar. Evet. Güzel. Bunu nasıl yaptın? Ne yaptın ya? Neyle yaptın?
Hocam böyle katlı pasta yaptım.
Hı.
İlk önce ondan sonra hocam içlerine şu altına hocam katına çilek meyve falan koydum hocam.
Evet, güzel. Eline sağlık.
Sonra da üstünü süsledim.
Pasta e, kreması mı yoksa bu puding mi?
Pasta kreması.
Puding mi? Bana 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 puding gibi geldi ama.
Krema. Hayır.
Ha, muhallebiye de benziyor ama kremaya pek benzemiyor ama peki.
Annemin yaptığı hocam özel kremalar var.
Ha, gizli krema bu. Bu macir kreması. Pekala, bu neymiş? Kek yaptın, üstüne ne sürdün?
Krema.
Krema sürdün.
Üstüne de bunları koydum.
Peki şu kalın şeyler ne? Şeker mi onlar?
Şunlar mı?
Yok, onun yanındaki uzun çubuklar.
Ha şu.
Kahverengi çubuklar.
Şu.
Mesela o nedir? Ne amaçlı?
Ee, Endoplazmik retikulum.
Endoplazmik retikulum. Pekala. Tek başına mı yaptın?
Ya hayır, annemle.
Ha, güzel olmuş. Bence gayet güzel. Başarılı yani. Evet, burada bir tane daha hücre var. Sahibi şu an dışarıda, işi var. Ee, güzel gözüküyor değil mi kızlar?
Evet hocam.
Evet, neyle yapmış acaba? Sanki hazır pasta tabanı mı kullanmış? Hazır taban kullanmış galiba. Üzerini kaplamış, makarna kullanmış, kek kullanmış, eti puf kullanmış. Reklam oldu. Jelibon kullanmış falan. Güzel olmuş. Pekala, şöyle seninkini alalım şimdi de. Şöyle biraz çevirelim. Evet. Bak bak, uyanık hepsinin adını da yazmış. Güzel. Şu üç tane olan nedir?
Lizozom.
Lizozom. Ne iş yapıyorlarmış?
Hücre içi sindirimi gerçekleştiriyor.
Evet. Teşekkür ederim. Evet, geldik buraya. Sen nasıl yaptın?
Ben bisküviden mozaik pasta yaptım.
Mozaik pasta yaptınız. Tamam. Yani bisküvi kırıklarıyla falan dolaba attınız. Tamam. Ee, şu maviler ne?
Koful.
Koful. Peki bunlar yeniyor mu?
Yeniyor.
Ha, yani şimdi birazdan yerken sıkıntı olmayacak.
Evet.
Güzel. Kofullar ne iş yapardı?
Ee, atık maddeleri depo.
Depo ederdi.
Evet.
Güzel. Eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Şurada diyor ki bu kızımız, ben evdeki erzak deposunu patlattım diyor. Evet.
Evet hocam.
E, şu tabanlarını kullandın.
Oyun hamuru.
Oyun hamuru, makarna var, fındık var, mercimek var.
Çakıl taşı bu.
Çakıl taşı derken normal çakıl taşı mı, şey, çikolata mı?
Çikolatalı.
Çikolata, başka yer fıstığı var, nohut var.
Evet. Hı hı.
O nohutları ne niyetle koydun?
Ha hocam o mitokondri.
Mitokondri ne iş yapıyordu?
Enerji e, üretiyordu.
Üretiyordu. Güzel, eline sağlık.
Evet, tek pizzamız bu sınıfta. Evet, şu pizzayı bize tanıt bakalım. Ne nedir? Bir göster bakalım. Biz pek anlayamıyoruz.
Hepsini mi?
Yani göster bu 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 diye.
Bu hücre çekirdeği hocam.
Tamam.
Bu endoplazmik retikulum.
Yeşiller tamam.
Bu Golgi.
Golgi, lizozom.
Bu lizozom. Hiç benzemiyor ama. Ee, bunlar ribozom, mısırlar. Bunlar lizozom, zeytinler.
Tamam.
Ee, kloroplast yok çünkü hayvan hücresi.
Hayvan hücresi.
Ee, bu e, sucuklar da e, az, küçük ve çok olarak kofullar.
Tamam. Teşekkür ederiz. Azra sana yardımcı oldu mu?
Evet.
Evet, şimdi geldik seninkine. Görüntüsü gayet güzel de çekirdeği niye kenara koydun?
Hocam çünkü kitaptaki iki tane resim vardı ya, ben kenarda olan resmi bakarak yaptım.
Tamam, çekirdek zaten bazen kenarda olabiliyordu. Her zaman ortada olması şart değildi. Bunlar da kenarda. Şu hurma mı, ne o?
Yok şey hocam, karamelli bir şey içinden çikolata.
Tamam, o bir şey ne, hangi ne niyetle koydun onu?
Sentrozom.
Sentrozom ne iş yapar? Şu an e, makine error verdi. Peki devam ediyoruz. Pekala, şu büyük hücremizi şöyle yakından çekelim. Evet, oyun hamuruyla yaptın galiba. Pekala, boya.
Birazcık da boya.
Şu yeşiller ne?
Onlar şey... Biliyordum. Hocam cidden biliyordum.
Kamerayı görünce heyecanlandı. Yok, beni görünce heyecanlandı.
Hocam görselini de hatırlıyorum. Biliyordum ama aklıma gelmiyor.
Pekala, sen düşüne dur, geri döneceğiz sana. Evet, cici gözüken bir e, hücremiz var. Gayet cici gözüküyor. Kim yaptı bunu?
Üstünü ben yaptım.
Peki, bu bisküvi ne oluyor?
Lizozom.
Efendim?
Lizozom.
Lizozom. Şu çubuklar
Sentrozom.
sentrozom. Şu koful. Cevizler Golgi. Güzel. Golgi ne iş yapıyordu? Unuttun. Pekala, geçtik öbürüne. Evet, burada da şu bir sürü jelibon var. Hepsinin görevi aynı mı? Başka başka şeyler mi?
Ee, hocam şunlardan mı?
Evet.
Hocam onlar lizozom.
Ay, peki lizozom. Teşekkür ediyorum canım. Eline sağlık. Sen yaptın değil mi?
Evet.
Hepsini.
Hocam bir tek kekini Bim'den.
Ha, hazır aldın keki, üstünü sen yaptın.
Evet.
Pekala, eline sağlık. Evet, yine bir hayvan hücresi. Şunlar üzüm mü?
Hayır.
Üzüm değil mi?
Hayır.
Ne onlar?
Şey jelibon.
Ha, şeker. Bunları ne niyetle koydun?
Onlar e,
Ribozom. Ribozom ne iş yapardı?
Protein üretir.
Protein üretirdi. Ribozom protein üretir. Bit, tam böyle hücre çoğalacağı zaman yeni D N A üretimini ribozomlar sağlar. sekizinci sınıfta bunu işleyeceğiz. D N A'nın kendini eşlemesi sırasında ribozomlar yeni D N A üretimini sağlar. Protein sentezinden kastımız budur. Evet, bir bitki hücresi daha. Bunun tabanı nedir?
Ee, köpük,
Köpük, üsttekiler
defter kapağı koydum. Bunlar oyun hamuru.
oyun hamuru. Tamam, peki e, şu kırmızı neymiş?
Golgi cisimciği.
Golgi aygıtı, Golgi cisimciği ne iş yaparmış?
Ee, vücutta, hücredeki salgıların tükürük, ter gibi onların e, paketlenmesini sağlar.
Heh. Üretimini sağlıyor, paketini. Peki, teşekkür ederiz. Sen yaptın değil mi?
Evet.
E, bir zahmet. Yaparsın sen bunu. Evet. Bunu kim yaptı? Söyle bakalım.
Hocam e, pas, pasta kekini e, içindekileri annem yaptı ama e, dışındakileri ben yaptım yani üstündekileri.
Şu neymiş?
Bu mu hocam?
Evet.
Koful.
Koful. Neden yaptın bunu?
Hocam ben...
Hazır aldın sanki. Sürpriz yumurta mı bu?
Evet.
Sürprizi duruyor mu daha içinde?
Evet hocam.
Hocam.
Ha, kime gelirse o sürpriz kazanacak. Bu da normal kek. Peki keki ne için koydun? Ne niyetle?
Hocam.
Yani ne, hangi organel?
Mitokondri yapmak için koydum. Bir sürü üstünde dokular vardı. O yüzden onları belli etmek için altına böyle bak.
Evet. Tamam, mitokondri ne iş yapardı?
Ee, enerji.
Enerji üretirdi. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Güzel gözüküyor. Evet, geldik yine güzel bir hücreye. Ee, kenarları gelirken ezilmiş.
Hayır hocam. Kek kalıbının faciası bu.
Ha. Peki tamam. Kim yaptı bunu?
E, süslemelerini ben yaptım. Sosla keki annem yaptı.
Tamam, pekala. Şu üzümler ne niyetle koyuldu?
Üzümler şey, ribozom.
Pembe şekerler ne niyetle koyuldu?
Bunlar mı?
Evet evet.
Lizozom.
Lizozom. Şu yeşil şekerler lizozom.
Onlar da lizozom.
Şu mavi.
Hocam onların aynı şey.
Ha, hepsi lizozom.
Hepsi jelibon hepsi.
Mandalina koful.
O koful.
Şu gofretler
Mitokondri ama mitokondri bir taneymiş. Ben dört tane.
seninki çok çalışıyor. Ceviz
Golgi cisimciği.
Golgi. Başka bir şey var mı burada görmediğimiz?
Bu e, sentrozom.
Ha, altta kalmış. Sentrozom var diyorsun. Ama sentrozomlar çiftler halinde olur. Sentriyoller diye geçer. Seninki tek mi?
Evet hocam.
Neyse bakalım, bak şurada ikili yapmışlar. Doğrusu o. Çünkü sentriyoller diye geçer. Çiftler halinde bulunur. Ne iş yapardı bu sentrozomlar? İkinize de sorayım.
E, hücre bölünürken e, Kromozomların kutuplara çekilmesi.
Kromozomların e, kutuplara çekilmesini sağlar.
Ha, aynen öyle. Çok güzel. Evet, bu da güzel olmuş. Bunu kim yaptı?
Her şeyini benle kuzenim yaptık.
Ha, annen yok.
Yok.
Güzel. Elinize sağlık. İnşallah yiyenler için tadı da güzel olmuştur.
İnşallah.
Evet, elinize sağlık. Çok güzel.